Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni arka planım bu şekilde olan ve tabii ki de bant olarak arkadaşlar. Bu bant fikri gerçekten çok işe yaradı. O gün ilk aklıma geldi. Bugün arkadaşlar sizlerle nihayet kullanmak <laughs> nasip olan deniz kabuklarıyla birlikteyiz arkadaşlar. Diğerlerini bulsaydım kullanacaktım ama maalesef ki diğerlerini şimdi buldum. Oradan almışım ben arkadaşlar. Şöyle dizeyim birkaç tanesini. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ufak tefek bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Alışverişi sizlere tanıtacağım. İlk arkadaşlar turuncu fosforlu kalem. Birazcık arkadaşlar şuraları silindi çünkü malumunuz dışarıdan aldığımız her şeyi dezenfekte etmek durumunda kalıyoruz. Onun için silindi. Şöyle yazımına bakalım hemen arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten güzel yazıyormuş görmüş olduğunuz gibi. Turuncu bir fosforlu kalem. Bir diğeri ise arkadaşlar yine bir kalem. Bu sefer de Micron'un arkadaşlar bende. Burada bir yerlerde. Zaten arkadaşlar bir diğeri burada. Şekli görmüş olduğunuz gibi. Bir tanesi de yakınlardaydı da arkadaşlar şimdi bir an bulamadım. Bir saniye hemencecik bakıyorum. Ve buldum. Şimdi bunu da birazcık benim arkadaşlar temizlemem gerekiyor ama şuraları hep yılların kullanımıyla. Bir diğeri de bu arkadaşlar. Bizim kırtasiyemizde olan tüm bu şeyin serinin kalemlerini tamamlamış bulunuyorum şu anda arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun yazımına kısa bakalım. 07 her zamanki gibi. Şunları şöyle şuraya alayım. Yazıyorum arkadaşlar. Bu arada yeni şeyi beğendiniz mi? Bu yeri. Ben arkadaşlar işin gerçeği şöyle iyi oldu. Aslında hani görüntüsü belki bilmiyorum birazcık şey olabilir ama şu açıdan iyi oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hani ellerimi rahat kullanabildiğim için daha rahat hareket edebiliyorum. Yiyerek paket açma hani olduğu zaman çünkü hani çoğunu böyle kullanacağımı düşünüyorum artık. Ve arkadaşlar bir diğeri ise şöyle ufaktan bir küpe arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Arkada büyük yıldız var. Şöyle büyük yıldızla küçük yıldız. Şöyle iç içe olacakmış. Ve umarım güzel durur arkadaşlar. Şuraları da aslında şeffaf. Ben çok şeffaf sevmiyorum arkadaşlar. Belki o metallerle değiştirebilirim. Evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere bu tip videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hatta Ben de Afacan 5'ten arkadaşlar 2'deyken mi 3'teyken mi 2'nin ikinci dönemindeyken mi ne işte arkadaşlar, hatta şurada anıları da var. <laughs> Başlamıştım. Tabii 21'in 21'i de yok ama belki 17-18 tanesi vardır bende. Onlar arkadaşlar tekrar başladım. Hatta bir iki kitabını da okudum. Onların sizlere tanıtım videoları belki gelebilir. Bu sayede bir 18 videoda oradan her güne bir video. Gerçi birazcık aksadı arkadaşlar ama olsun, ben elimden geldiğince zaten yapmaya çalışacağımı size söylemiştim. Şöyle bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar hangisini en çok beğendiğinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Şu üçünden ve aynı zamanda şu üçünden hangisini en çok beğendiğinizi de yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.